Şeyden hakikaten bu ekip şeyi olarak size acizane Türkmenlere
Katkılarınızdan.
çağınızda gerek Türkmeneli televizyonuna gerek Türkmenlere verdiğiniz hizmet katkılardan dolayı ekibimiz önünde size şükranlarımızı sunuyoruz. Bunu kabul edin. Bu ne kadar yaparsak azdır. Hakikaten yani bunun bedelini biz bu şeylerle ödeyemeyiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Şöyle. Sağ olun.
Bunu da fazla yayınlamak da istemiyoruz. Tarih olur. Orada daha size çok görev var.
Daha oradayız.
Yani ben burada <laughs> çok şüpheli adamım.
Daha oradayız inşallah.
Evet. Bu şeyde.
Gelin verebilirsiniz.
Bunları da arkadaşlarımıza
Bunun içine saat
bunu da size çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Var olun. Masum Bey'in kitapla şey var. Ondan Kerkük Livası'ndan arkadaşlar burada. Masum Bey bir de kitap var burada. Orada saat de var. Bunun içinde de saattir.
Ajanda var.
Ajanda arkadaşlara verdik. Bu Kerkük'te çok kıymete geçen bir kitaptır. Hakikaten tarihi bir şey hazırladı. Orada aşiretler, adları, Osmanlı arşivinde hepsi tarihimiz içinde Kerkük'te ailelere kadar yazılıdır. Arkadaşlara da hazırdır sizin şeyler. Bunu da rica ederiz, bu bir şey değil.
Ahmet Bey çok teşekkür ederiz. Ya bu hakikaten bu başka bir şey oldu.
Evet, sağ olun. Aslında ne yaparsak az sizler için.
Evet.
Hakikaten bakın, sadece bir şey değil yani bir görev. Benim insanlarımı orada bu hale getirdiniz. Ben burada ilk gününden, kurulma anından projenin başındayım, görüyorum adım adım. Nereden nereye geldiğini sıfırdan iyi günden yapamadı. Bunları öğretmek, bunların çilelerini çekmek, bu insanlara tahammül etmek, belki biz birbirimize tahammül, birbirimizi çekemiyoruz ama başlarında gece gündüz kurşunlar yağıyor. Ama orada ıh demeden bu kadar süre anı ödeyemeyiz. Bunu olarak bizden muhafaza edin. İnşallah sizden daha çok beklentilerimiz var. Belki insanlarımı o geri kalmış çağdan yeni bir çağa getireceğinizi ben zaten seyrediyorum. Onun için de müteşekkirim.
Fazla kelimeler de bulamıyorum. Gönüller birdir.
Gönüller birdir.
Daha Allah ömür verir bize.
İnşallah.
Beraber bu daha kötü günümüzde, iyi günümüzde hep bu günleri yaşayacağız. Çok şey de olsa yine kutlamayı bilmemiz lazım. Yaşayarak bu işi mücadelesini vereceğiz. Tekrar teşekkür ediyorum. Yemeğe çıkalım.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun.
Tamam mı? Şeylerde. Bunları şeylere koyun, poşetlerine.
Var mı poşetler?
Tamam, biz de çıkalım. Tamam. Arkadaşlar da beklemesin.
Ben de hizmetleriniz için teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Nuh Bey de.
Çok sağ olun.
Evet, Eyüp hazırla şeyi benim al çantamı. Hı? Tamam.
Ankara.